Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nihayet yazılı haftası geldi çattı. Yazılı videoları peş peşe geliyor. Peki sizler bu videolardan çalışacaksınız ama tam olarak yazılı çalışması nasıl yapılır ondan bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, yazılı videoları sizlere bir noktadan sonra, yani yazılıya hazırlanmış olan öğrenciyi artık son noktaya getirme evresidir. Dolayısıyla öncesinde sizlerin bir şeyler yapmanız gerekir ve genelde dikkat ediyorum, öğrenciler yazılılara hep son günde çalışıyorlar. Atıyorum matematiği baz alalım. Dönem başından beri işlediğiniz konular var. Daha önceki dönemden gelen konular var. Az çok kullanılıyor. Bir yazılı sınava girdiğinizde bu konulara hakim değilseniz ezbere bir şeyler yapmak zorunda kalırsınız. Ezberlemek için son gün kendinizi kasarsınız. Fakat baktığınız her şey size anlamsız gelir. Çünkü bir binanın duvarını görüyorsunuz sadece. Halbuki binayı tamamen görmeniz lazım. Sadece duvarına bakarak bina hakkında yorum yapamazsınız. Binanın tamamını görmek istiyorsanız da temelinde ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yazılı çalışmaları dediğimiz şey aslında bir çalışma değil de daha önceden elde edilen o performansın dışa vurumu. Biraz felsefi bir cümle gibi oldu ama yani ya ben daha önceden konuları çalıştım, öğrendim, belli bir noktaya kadar getirdim. Şimdi bunu öğretmenime de ispatlamam gerekiyor ki yıl sonunda karne notum yüksek gelsin. Ya hocam niye ispatlıyoruz? Onu bunu geçelim. Sonuçta bunu yapmamız gerekiyor bizim. Dolayısıyla yazılı çalışması dediğimiz şey aslında tüm konuyu alan, özür diliyorum, tüm dönemi alan bir tekrar niteliğinde olmalı. Defterinizi açacaksınız arkadaşlar. En baştan eğer defter tutarken kısa notlar aldıysanız, özet notlar çıkardıysanız, renkli kalemlerle işaretlediyseniz konuları çalışmanız daha kolay olacak. Yok bunları yapmadıysanız bundan sonrakilerde yapın. En baştan notlarınıza bakıyorsunuz. Aa burası önemliydi. Öğretmen buraya yıldız arttırmıştı. Yazılıda sorarım demişti. Mutlaka ve mutlaka özellikle matematikte olayın mantığını kavramaya çalışın. Ezbere gitmeye çalışmayın. Çalıştınız, çalıştınız, notlarınızı tuttunuz. Bence bu çalışmayı yazarak yapın. Yani defterinizin adeta bir özetini çıkartın. Çünkü ne kadar çok duyu organınız derse katılırsa o kadar çok verim alacaksınız ve yazarak öğrenme normal dinleyerek ya da okuyarak öğrenmeden çok daha etkilidir, bunu biliyoruz. Yazarak çalıştınız. Daha sonra gerekli yerlerin sizler de altını çizin. Ya arkadaşlar bunu yaptığınız takdirde matematiği ya da herhangi bir dersi öğrenememeniz imkansız. Ya hocam vakit alıyor. Ya ne kadar vakit alabilir ki? Tüm dönemin konuları toplasanız şurada 1-2 aylık konu. Ne kadar vaktinizi alabilir? Okulda gördüğünüz dersleri toplamda yazmanız atıyorum 6 saat sürdüyse, 6 saat boyunca yazdıysanız şimdi özetini çıkarmanız 1,5-2 saat sürecek. Ondan sonra o özet üzerinden çalıştığınızda çok daha verimli bir çalışma elde edeceksiniz.
Öyle değil mi? Peki notları tuttuk. Bence kağıda yazın bunları, duvara yapıştırın. Karşınızda sürekli olarak dursun. Sonra soru çözümlerine başlayın. Soru çözerken notların gözünüzün önünde olması. Ama tabii ki zırt pırt bakmamanız önemli. Notlara gerektiğinde bakacaksınız. Ufak ipucuyla hatırlayacaksınız. Eğer güzel ve renkli notlar tuttuysanız fotoğrafik hafıza dediğimiz şeyler var. Onlar kafanıza, zihninize işleyecek sizin. Her ders çalıştığınızda böyle bakacaksınız. Bir nevi orayı kafanıza işleyeceksiniz, kazıyacaksınız. Sonra sınavdayken kafanızı şöyle bir kaldırın bakıyormuş gibi hatırlayacaksınız oradaki olayları. İşte fotoğrafik hafıza budur. Dolayısıyla bu çalışma sistemini izlediniz. Ondan sonra oturuyorsunuz, bizim yazılı çalışma sorularımıza bakıyorsunuz. 80 ve üzerinde not aldıysanız performansınız iyi. Gerçek sınavda da buna yakın bir not alacaksınız demektir. Ama ya hocam ben bu performansı yakaladım ama memnun değilim. Ben 95 yüzlük bir kağıt vermek istiyorum derseniz çalışmanızı biraz daha sıkılaştırın. Arkadaşlar yazılı çalışmaları son güne bırakılmamalı. Son güne bırakıldığında ya da son gün çalışmanın avantajları vardır. Doğru. Kaygı durumu belli bir noktaya gelince insan daha verimli çalışabiliyor. Ama bu şu demek değildir ki ondan önceki günlerde hiç çalışma, sadece son gün çalış. Hayır. Bizim söylediğimiz öncesinde düzenli bir çalışma izleyin. Son güne geldiğinizde tekrardan bir en baştan çalışın. O zaman tam anlamıyla zihninize yerleşecektir. Bu sadece matematikte değil, tüm derslerde böyledir arkadaşlar. Matematik sayısal olduğu için biraz daha ön plana çıkıyor ama gerek Türkçe'de, gerek fende, gerek sosyalde, İngilizce'de bunların hepsi geçerli diyoruz. Umuyoruz ki sınavlardan yüksek not alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.